Hazreti Allah'a dost olmak ve Habibim olmak için ancak Hazreti İbrahim'in ve Hazreti Muhammed'in izinden yürümektir. Bakın aşığın bir sözü şöyle diyor. Aşık maşukunda yok olmayınca maşukunu sevmiş olamaz. Aşık maşukunda yok olmayınca maşukunu sevmiş dahi olamaz. Bunun haricinde kim Allah'ı seviyorum diyorsa yalan söylemiş oluyor. Şayet seven bir kişi Allah'ın arifiyetiyle arif olmuş, ledünü zevklere tam ermiş, bir kamilden ve aşk ve ilim öğrenimi görmemişse Allah'a aşık olamaz. Nasıl? Aşık maşukunda yok olup maşukunun varlığı ile var dahi olamaz İse ne kendini ne de Rabbini bilir. Bak, ne kendini ne de Rabbini bilir. Evvela maşukunda yok olması lazım gelir. Bilahare sevdiği maşuku sevende tecelli eder. Fani olmuş da maşuk varlık aleminden çıkarak işte ben senin Rabbinim hitabı ile duyurulur. Yaratılan bedenden yaratan ve bütün haşmetiyle seslenerek limen mülkü yem, mülk kimin bugün? Sevende ses yok. Yine maşuk lillahil vahidül kahhar. Her şey kahredici Allah'ındır hitabını kendi kendine buyurur. Hazreti İbrahim'e musallat olan nefsul emmare mazhar olmuş. Nemrut Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanıydı. Nefsul emmare denilen Nemrut'un emirlerine karşı çıktı. Herkesin celal gibi gördüğü tecelli aslında Hazreti İbrahim için cemaldi. Kendindeki yanlışı eğriyi emreden nefsinin hükmünden kurtulan Allah'ın emirleri yönüne ve yüzünü çeviren ise Hazreti İbrahim'in emmare olan celali ve cemale dönüşmüştür. Nemrut dürbünü ile İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın ehvalini gözleyerek uzağı yakına getirdi. Bu yakınlık fiili yakınlık idi. Fiili tecelli yakınlığına gelince de Nemrut'ta yakını görme hasıl oldu. Yakından halin görünmesi Nemrut için lütuftu. Ama mucizeyi benliği örttüğü için sadece geriye hayali görüntüler kaldı. Nemrut, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın nasıl bir mucize içinde olduğunu akıl idrak edemedi. Şayet etmiş olsaydı Allah'ın yüceliğinin karşısında Hazreti İbrahim'in Aleyhisselam'ın Allah'ına secde edip bütün yaptıklarına pişman olup tövbe edecekti. Fakat onun tövbe etmesini Allah irade etmediği için durumu Firavun'dakine benzetti. Allah'ın mucizelerini Musa Aleyhisselam'dan gören Firavun, Musa'nın Allah'ına inandım deyinceye kadar zaman Hemen Cebrail ağzına çamur tıkadı. Çünkü çarkın böyle işlemesi gerekirdi. Kader hiçbir zaman değişmez. Her insanda bir Firavun, bir Nemrut ve benzeri olan inançlılığı simgeleyen şeytaniyetler olduğu nispetle savaşların ardı ardı dahi de kesilmez. Bu nefis savaşları dünyanın sonuna dek devam edip gidecektir. Buna ayrıca hak ile batılın savaşları da denir ki doğru kalp sahipleri eğrileri görüp şükretsinler diye. Ayet-i kerimede bu fikirleri teyit eden şu ayete bakalım. Size hayırdan ne gelirse Allah'tan, şer gibi bir şey olursa da nefsinizden olduğunu bilin. Bahsi geçen her iki isteğin de <clears throat> her iki fiilin durumuna bırakılmıştır. Akıl kötülüğe, kendine, iyi şeyleri Allah'a nispet ettiğinde akılın yahut kalbin tenezzüle inmesi demektir ki işte o zaman akıl yahut kalp sağlıklı demektir. Rabbim bu sırlara vakıf olabilmeyi cemil cümlemize nasip ve müyesser eylesin diyelim inşallah.